Hello. Şunu fark ettim ki bugüne kadar bir kere bile bu 13 yılda radyodan hiçbir şey koymamışım. Ay yanlış yere bakıyorum. Kamera <laughs> şuraya telefonla çekim yaptığım için kamerayı şuraya mı bakıyorum, yanlış yere mi bakıyorum? Fark ettim ki stand-up vlog var. Tamam ama bu eksik kalmamalı diye düşündüm ve bugün radyoya gidiyorum. Elif ve Mesut'la birlikte yayın yapacağız. Ben de şimdi evden çıkıyorum. Evden çıkışımla birlikte bunu kayıt altına almaya karar verdim. Hazırım. Ayakkabılarımı da giydim. Çocuğum da yanımda. Ee, Elif'le Mesut şey yapıyorlar. Taksiyle karşıdan geliyorlar. Ah, başka birini onlar sandım. Yukarıdaki kahvecide buluşup oturacağız. Çünkü yayına bazen biraz erken geliyoruz ki öncesinde böyle muhabbet edelim. İşte kahvecimiz var bir tane. Radyoda şu arkadaki kulelerden birinde.
Ya bu ne? Duygusallaştım.
Yemeğe gidelim hadi.
Sen de ye ama.
Ben de patates ayran içerim.
Tamam hadi gel. Aldım çantanı mantı telefonu.
Ondan aldım aldım. Ben de dedim ki bunca yıldır hiç Mesut'la birlikte bir tane video çekmemişim radyoda. Bugün sen de geliyorsun böyle hep beraber bir video çekelim dedim. <laughs> YouTube'uma video çektim de ayıptır söylemesi.
Şu an videoda mıyız şu an?
Ha, evet evet.
Neden haberimiz yok bizim bundan ya?
Ama böyle yani.
Ama rica ederim hamilesi de böyle bir hakkın yok senin ya.
Ay ben insanların özel alanlarına saygım yok yani bu.
Benim ara ara değil kamera şöyle bakışlarım gibi.
Ama ben bunu senden öğrendim.
Evet evet. Allah hadi diyelim ben sokağa işiyordum. O zaman ne olacak?
Hayır ben bir ara şöyle telefonu şöyle baktım o da çıktı muhtemelen.
Ay.
Oyuncuya bak böyle bakıyor tabii.
Ana.
Ne kamera mı?
Ana!
Yalnız ben kameradan gerilirim diye.
Vallahi hayır, adı sosyete köftecisiymiş. Ben şey dedi zaten. O hani sosyete köftecisi.
Yok hayatım rica ederim. Dümdüz salaş yer ya.
Ha, hatta mekan bile değil, küçük bir şey.
İstersen bebeğe götüreyim pahalı yiyelim.
O hiç sevmem. Pahalı sevmem.
Hatta bir kamyonetmiş meğer.
Merhaba. Sos paketiniz var mı?
Merhaba kolay gelsin.
Merhabalar. Nasıl oturalım?
Acı sos soğan.
Şu köşe iyi.
Her yer gölge köşeye oturalım.
Evet.
Ay dur şunu kapatayım. <laughs> Şimdi stüdyodayız. Virgin Radio'nun Karnaval'ın Virgin stüdyosundayız.
Dur şurada bir poz vereyim. Belki bunu kapak yaparım. Where the magic happens. Tam şuradan yayına giriliyor. Şunlar da bizim mikrofonlarımız. Şurada şarkı listesi var. Şurada reklamlar var. Ki veli nimetimiz. Ondan sonra şurada bir saat var. 17.51 yayın saati. Şurada da bir saat var. Böyle iki tane kapısı var stüdyonun. Görünüyor mu? Ha. Çift kapı, çift kapı kapanınca ses vakumlanıyor. Bayağı sessiz oluyor. Yan taraf başka bir stüdyo. Süper FM stüdyosu orası. Şimdi Karnaval'ın en favori mekanına gidiyoruz. <laughs> Tuvalet. Ee, Karnaval'ın tuvaletini ben çok beğeniyorum. Çok huzurlu ve temiz bir tuvaleti var. Gerçekten inanılmaz iyi temizliyorlar. Cem İşçilerle Karnaval'daki favori alanımız stüdyo değil tuvalet. <laughs> Elif şimdi şeydedir, tuvalettedir. Böyle sensör okutuyorsun. Oo, tuvalet.
Yakalandı.
<laughs> İyi kapı çarpmadı. Ben de karnavalımızın güzel tuvaletini gösteriyorum.
Ama gerçekten mükemmel bir tuvalet.
Her zaman temiz kokan, hoş bir müzik olan, kapıları tam kapalan ve böylece sana tamamen yalnızlık hissi veren. Mükemmel tuvalet.
Dikoning yol durumunu sunar.
Çok güzel.
Rock kulübü gibiyiz lan.
Evet fotoğrafımızı koyduk. Şimdi yayına gireceğiz.
Sevgili Firuze Özdemir.
Merhaba Mesut Süre.
Hoş geldin kuzucuğum.
Çok özledim.
Hoş geldin Arven. Al- Altı aylık ya şu an Arven.
Hoş bulduk. Evet.
E, nesi var nesi yok.
Her şeyi var artık.
Gerçekten mi?
Aynen var artık her şeyi.
Mesela gözü tam mı? Gözü göz mü?
Gözü göz.
Kulağı filan.
Kulağı kulak.
Öyle ama küçük.
Ayağı ayak.
İki ayağı be- beşe beşer parmak.
Beşer parmak. Onları saydırdık evet.
Biraz daha yakın.
Onları hep saydırdık. Dur şunu birazcık daha alayım.
Tamam. Allah.
Hı, pardon.
Beşer parmak.
Beş parmak, e, iki kol, iki bacak.
Ya çok tatlı.
Ve Elif Gizem Aykul.
Elif senin hangi organların tam? <laughs> Say bakalım.
Elif'ciğim on parmağın onu var mı?
On parmağımda on marifet Mesut'cum.
Ya rica... Bu nasıl şaka ya?
Ben gidiyorum hoşçakalın.
Peki on parmağın onu bir mi Elif?
Ee, ben tek mi devam etsem acaba bu akşam? Benim de enerjim de az ama yani bundan iyi olurum kesin.
Benim de aklım yokmuş bugün birazcık evet.
Yaşam standardını düşüren şeyler bu akşamın sorusu. 10 par parmağımda 10 marifet diyen bir konuk. Mesela benim şu an yaşam standartım düştü. Acık. Siz bir erkekte mesela şu yaşam standartını düşüren bir şey mi? Eksik diş.
Ha, benimkini değil onunkini düşünür diye düşünüyorum.
Ah. E, tamam ama aslında bakan da sensin ya. Seninki de yani öpen de sensin. Şu an mesela e, kocanın, Özgün'ün 13 tane dişi yok.
Hı hı.
19 dişle devam ettiriyor hayatını.
Hepsi de önde yokmuş.
Mesela bu kadar dişi yok. Bu etkilemez mi seni? Etkiler.
Etkilemez olur mu? Zaten güzele bakmak sevaptır demişler ya. O hani yaşam standartı ile ilgili bir şey.
Bence de öyle.
Yani direkt oraya hizmet ediyor.
Benim ön dişim yok mesela. O yüzden implant, aa, implant diyorum şey var, kaplama var.
Ama biz görüyoruz.
Nasıl yok? Ol
Keşke söylemeseydim.
Sana öyle geliyor.
Olduğu gibi mi yok yani? Nasıl yok?
Yok bir tane bir tane soldaki yok normalde.
Nasıl oldu?
Ya küçükken oyun oynuyordum. Arkadaşıma çelme taktı. Gülerken ben aa diye gülüyordum. <laughs> Böyle kaldırıma düştüm. Sonra o diş düştü işte.
Oh kıyamam.
Ya.
Düştü. Sonra
Yarım oldu önce yani yarısı kırılmıştı. Sonra zamanla mor yarım bir hafta falan kullandım tabii.
öyle yarım kullandın mı hiç? Bir hafta yarım kullandım.
Allah'tan ilkokuldaydım o zamanlar. Ya da erkek miyim kadın mıyım o belli değildi yani.
Ha.
O yüzden problem yok.
Ay, o- ya orada tamam. <laughs> Yine Twitter'a çıktı bir şeyler. Yine yine bir şeyler çıkarttık Twitter'a. Bir kere o bir bireydir. Onu erkek veya kadın diyemeyiz.
Ay doğru ya şimdi.
Tamam mı? Hayır rahat ol ya. Ya diyelim bırak.
Ya kendinden bahsediyorsun ya.
Aa evet değil mi ya hakikaten?
Burada Mesut'tan bahsetsen ayrı.
Ya ben isyan ben Twitter'daki duyara isyan ediyorum artık. Artık ağzımızı açamaz olduk.
Yaşam standartını düşüren şey Twitter. Açınca benimki düşüyor.
Aa evet.
Evet. Ne diyeceğiz biz mesela? Ön diş birey mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz? De- demeyeceğiz.
Dişsiz birey.
Allah Allah. <laughs> evet abi. Birey demek istemiyorum her şeye ben. Ee, şuradan verir misin su birey azıcık içeceğim. Allah Allah.
Susuz birey. Su birey olmak ister misin?
İstemez miyim? <laughs> Yoldaş birey. İsterim tabii. Hanımlar beyler yaşam standardını düşüren şeyleri soruyoruz. <laughs> Firuze annenin eski kıyafetlerini giymek yaşam standartını düşürür mü yoksa arttırır mı?
Eskilerse düşürür.
Aha.
Ama yepyeni şeylerse, çok pahalı kıyafetlerse.
Bazen şöyle oluyor mesela bir kuşak ya da iki kuşak öncenin giydiği bir kıyafet allem oluyor kallem oluyor o dönem bulunmaz Hint kumaşı oluyor.
Ha o vintage'ları falan
Anladın mı? Ha
Hı hı.
diyorsun evet.
rengiyle bilmem nesiyle sana yakışmasıyla.
Tabii. Tekrardan ondan üretilmemiş ve onu arıyor oluyorsun.
Bravo ve nefis oluyor.
Evet ya.
Herkes de soruyor bu kimin diye. Orada mesela annemin demek havalı bir şey mi yoksa hmm,
Şu an havalı.
Evet.
Eskiden değilmiş.
bir ara değildi değil mi? Annemin eskilerini giyiyorum de önceden.
Tabii sanki alamıyorum da giyiyorum gibi ama şimdi ben tercihen Annemin eski kıyafetlerini giyiyorum.
Evet yokluktan.
Olduğunda havalı. Bu da çok adice bir şey.
E işte neye sen giyer misin mesela annenin eskilerini?
Giyerim giyerim yani öyle hani Gençliğimde öyleymiş.
Şık biri miymiş annen gençliğinde?
Şimdi mesela şey işte ay bu tişörtüm ablanın diyor. Mesela pantolon senin, çorap eniştenin falan diyor mesela yemin ediyorum.
Gerçekten mi?
Tamamen toplama giyiniyor şu an.
Toplama bilgisayar gibi annem var diyebilir miyiz yani? Güzelmiş.
Annenin hayata şu dönemki bakışı hep beni büyülüyor.
Ya Elif'in annesini Yazıcıoğlu'na 1800 liraya toplarız ha. Vallahi billahi. Telefonumuz var. Alo. Normalde 7000 nereden baksan. Ne bay bay.
Ben benzin almaya bile girmek bana standart düş his, düşük hissi veriyor.
Neden?
Yani istiyorum ki araba her şekil gitsin. Yani ben onun benzini doldurma benzini doldurmak için benzinliğe girip inip oraya gidip mesela bir de gidiyorsun, kartla ödüyorsun, dönüyorsun, bekliyorsun.
Başının içerisine baksın.
O, o bana nasıl bir angarya geliyor.
Ee, ama arabadan beklentilerin sence de yüksek değil mi biraz yani? Her şartta gitsin denir mi bir arabaya?
Şöyle istiyorum yani kendi benzini bittiğinde anlasın desin ki ben bir benzinciye gireyim.
Ha, kendi gitsin.
Mıngır mıngır gitsin. Kendi gitsin doldursun.
Oraya kendi park etsin. Açsın benzin kapağını. Bir el çıksın, tutsun hortumu, soksun kendi içine.
E, şey bu benzin istasyonlarında da olabilir. Mekanik bir şekilde mesela doğru yere yerleştiriyorsun aracı. Pompa pıt diye oraya geliyor. Dolduruyor.
Bence çok mantıklı.
Ee, sınırsız hayal gücünden bunu mu hayal ettin? Mesela her şeyi değiştirebilirsin hayal gücünün hayatta. Pompacının yerine bir makine mi hayal ettin yani? Anladım.
Yine şey yaptım makineye iş gücü verdim ve bir sürü insan işsiz aileler aç kaldı. Allah beni kahretsin.
Gerçekten kaldı bir sürü pompacı. Pompacılar Birliği'ni karşımıza aldık şu an.
A- ağız yarası bir de bazen göz göre göre yapılır. Patates kızartması gelir çok sıcak dayanamazsın <laughs> atarsın ağzına damağın yanar.
Evet. Da
Yanır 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 sonra acıda, acıdan duramazsın.
damağın yandığında bir de şey oluyor. Ee, böyle iyileşmeye başladığında biraz katılaşıyor senin damağın. Dilinle oynaması çok güzel oluyor onda. Acı gitmiş ama hala böyle dokusu farklı.
Hmm. Evet.
Anladın mı? Dilinle böyle hmm, ya.
Aynen boş bir meşgale böyle.
Hmm, orada gezi...
Ha gerçekten
Tam pandemi şeyi böyle eğlencesi.
Üçümüz de çok yoğun çalıştığımız için kızlar. Tabii böyle şeylere vaktimiz olmuyor pek yani.
Damağım yansa da böyle dilimle oynasam diye.
Ulan vakit de geçmiyor ya. Bir patates kızartayım da bari çok sıcak at.
Keşke dişimin arasına bir şey kaçsa diye.
Tabii tabii.
Param olsa da et yesem ya diye.
Evet evet. Bilerek kaçırttırıyor böyle hani. Parmak arası terlik mi kullanıyorsunuz? Şeyde hastanede.
Yani bazen ben evde kullanıyorum.
Ha.
Dışarıda değil de.
Sen parmak ne kullanıyorsun sen plaj?
Sağ, sağ elde ne giyiyor?
Şunu.
He.
Marka vermeyeyim.
Ha şu an giydiğin.
Tuvalet terliği gibi olan evet.
Öyle mi? Ay ben de öyle ya. Yani gerçekten tuvalet terliği benim. Bir de onun böyle bir tane...
Ama seninki gerçekten onunki değil.
Ha benimkini gördün sen. Benimki gerçek bir tuvalet terliği.
Evet.
Gerçekten.
Tabii yani böyle HLA'dan yeni çıkmışım gibi Patara plajında geziyor. Çok belli bu yeni işemiş bir yerde yani anladın mı?
Öyle bir halim var.
Taharet almış gibi.
Erkek almış almış. Yani takunya daha güzel öyle söyleyeyim. Benim terliğimden. Ya vallahi ben terlik alayım ben. Rezil olurum onunla gitmeyeceğim bir yere.
Sana da bu terlikten alalım.
Evet
Sana çok
Alalım alalım.
evet bundan bundan.
yakışır.
Firuzeciğim kaç paraysa kaç para. Bu akşam alalım mı bana?
Alalım gidiyoruz buradan hemen. AVM'ler kapanmadan.
Firuş 6. ayındasın ya hamileliğin.
Evet.
Nasıl mesela atıyorum kocanla olan kavgalarda biraz daha fütursuzsun diyebilir miyiz?
Tabii ki her konuda fütursuzsun hamileyken.
Değil mi? Biraz daha böyle
Bir kere çok sinirliyim ben zaten.
tamam bir enerji geldi ama değil mi her anlamda?
Tabii ben, ben zaten bana hamilelik sinirle geldi.
Ne demek o?
Ne bileyim hormonlarım herhalde azıttığı için çok kolay sinirlenir oldum.
Şu an yapma ya.
Evet. Ama böyle şeylere değil yani. Sokak ortasında falan değil. Evdeki küçük şeylere. Yani sabrım kolay taşıyor diyebiliriz.
Anladım. Böyle peki e, eşinin şu an idare mi ediyor?
Evet beni idare ediyor. Yani hep böyle diyor. Peki tamam.
Valla.
<laughs> Kafa sallıyor. Salla baş oldu.
Ama değişir bunun öcünü alır. Sen bir toparla.
Muhtemelen. Yani bence bileniyor.
Tabii.
Hani ben <laughs> korkuyorum.
Ha. Tabii senin hormonların bir normalleşsin. O yapacağını biliyor ben sana söyleyeyim.
Ama bu iş böyle hep katı katı artarak gidiyor. Çünkü hamilelikten sonra da lohusalık var. Orası artık zaten zilleri takıp çiki çiki yapıyorsun.
Ay o daha fena. Ama şeyi daha mı tercih edersin mesela hani onun tamam tamam deyip sakinleşmesi mi yoksa hani o kavgayı yapıp atma mı?
He. Bilmiyorum.
Çok saçma.
Kavgayı ben yapıyorum zaten.
Ha tamam aynen böyle. Boş.
Benim kimseye ihtiyacım yok Elif'ciğim yani. Ben <laughs> su şişesi falan bana olur yani. Ben <laughs> ederim kavgamı.
Ha anladım. Tamam beyler 3 ay sonra Elven geliyor. Şu an 4 kişiyiz yayında.
Evet.
Duyuyor. Mesut am- ben şimdi Mesut amcası mıyım Mesut dayısı mıyım?
Am dayısısın.
Dayısısın.
Dayısısın tabii. Ya belki de kocan Özgün'ü senden çok seviyorumdur belli olmaz.
Dayısısın sen.
Bir de bana sor bakalım nesiyim.
Ama sana soran yok.
Buna ben karar vermez miyim ben buna?
Hayır Arven karar verecek.
Anladım.
Ben de veremem.
Ee, bakalım 2 artı 2 şehirler arası otobüslerde yolculuk yapmak. 2 artı 1 lükstür. Buna karşı çıkan hiç 18 saat yolculuk yapmamıştır. Ha şimdi 2 artı 1'ler çıktı onlar iyi.
Evet.
Nasıl?
Daha böyle koltuklar aralıklı.
Evet üç tane oluyor yani bir sırada.
Hmm, üç
3 tane. Bir sırada
Hı hı.
sıra.
3 tane. Onu nasıl dörtlüden üçlüye çevirdiler? Yeni otobüs mü bunlar yoksa birer koltuk çıkardılar mı?
Yok yok yenilerde öyle.
Hep merak ediyorum ben onu. Eski dörtlülerde birer koltuk söktüler mi acaba?
Ama koltuklar daha rahat olsa gerek artık.
Azıcık daha rahat tabii. Ha.
O koltuklar çok rahatsızdır çünkü.
Oo tabii.
Evet ya bir de o birliler bitiyor zaten. O böyle tekliler varken ikiliye böyle kalıyorsun o çok üzücü oluyor böyle.
Ha.
Görüyorsun ama böyle keyifli keyifli gidiyor.
De-
Sen böyle birine bacağın değ diye gidiyorsun
Hmm.
İşte aynı parayı mı veriyorsun?
böyle.
Tek.
Eskiden öyle değil ama şimdi aynı. Eskiden böyle 10 lira 15 lira fark oluyordu.
Aynı para.
İlk, ilk çıktığı zaman.
Niye şu an? Şu an aynı yani.
Şu an aynı.
E aynı parayı veriyorum, mal gibi iki kişi gidiyorum ben.
E işte
Kaldırımı olmayan yolda yürümek yaşam standartını düşürür demiş.
İnce kaldırım da bence düşürür.
Hiç kaldırım olmasın da o ince böyle tek kişinin sığmadığı kaldırım beni üzüyor.
Evet.
Evet değil mi? Çok şey. Bir de çok küçük balkon da yaşam standartı düşüyor.
Evet.
Böyle bildin mi? Tam balkon desen değil.
Evet.
Tam kıçında çıkamıyorsun.
Dümdüz duracak şekilde böyle.
Ha.
Yani tam kıçınla çıksan belki geri dönemeyebilirsin yani.
Evet.
Öyle orada bir hayat kurabilirsin yani. O kadar dar.
Saksılık gibi yani.
Ha evet evet gerçekten öyle. Orayı sana balkon diye vermişler o evi. Kalıyorsun orada artık yani.
Evet.
Oralar partilerde güzel.
Hemen orada
Kaynaşma.
Ha.
iletişim kurarsın biriyle.
Çünkü mecbur yani. Anladın mı? İşte ilk, o balkonda yan yana duran iki kişisiniz. Artık kader or- askerlik gibi orası yani. Der, hani aynı kadınla bir daha yaparım dersin o balkonu. Öyle bir asker. Öyle askerlik yani. Anladın mı? Aynı adamla bir daha yaparım o askerliği. Durumu var orada. Orada mecbur sohbet edeceksin yani.
Evet ama sanki partide balkon olmasa da yani aynı kadınla bir daha yaparım bu e, koltuk köşesinde durmayı ve <laughs> çü- türetilebilir gibi geliyor bana.
Ee, bu şeylerdeki partiler var ya e, böyle işte Netflix dizilerinde ev partileri oluyor mesela.
Hı hı.
Kat 2-3 katlı ev. İşte orada öpüşen, orada işte ne bileyim yasaklı yasaklı madde kullanan.
Gençlik mi? Gençlik filmi.
Gençlik gençlik ondan sonra ne bileyim üçüncü katta bir odada seks var filan.
Ha.
Nerede bu partiler? <laughs> Ben 40 yaşımı bitiriyorum. Bu partiler nerede?
Tam Kaliforniya.
Ben home partilere katıldım. Türkiye'de ale- uzaktan yakından alakası yok yani. Anladın mı?
Sonunda hep böyle işkembe çorbası söyleniyor partilerin sorunu.
Tabii tabii bizde yani yalan dolar yani bize. Ha şiş.
Hep dört adam uyuyoruz sonunda.
Ha şişe arpa suyu içiyorsun dolapta. Beyler içki bitmiş diye bağırıyorsun. Ha, o partiler nerede yani? Anladın mı yani? Ben çok havalı havalı o...
Saat 10'u geçti artık içki de alamayız. Bizim partilerde hep dram.
Evet, tabii, biz- E, tabii tabii. Yani normal sohbet ediyoruz biz oturup yani. Ya şöyle bir parti olsa da bir davet etse bir gitsek ya. Çok özeniyorum biliyor musun?
Ben de ben de.
Ha ben seni görünce mesela Allah Allah ya şöyle öyle yaşarım ben 20 sene yaşarım öyle yani. 60'ım kadar beni alamazsınız o partide.
Ya buna, buna rağmen şu an alamıyoruz hiçbir yerden.
Ben ben mesela tabii.
Yani partilerin boktanlığı seni durdurmuyor Mesut.
Bravo durdurmuyor şu anda da öyle. Ama ben mesela şu an o home partinin yapıldığı çekyatta düzenli kalmak istiyorum.
<laughs> Bak yine çekyat.
Çekyat. Ertesi gün başkaları gelsin ben yine durayım orada sabit. Hoş geldiniz diyeyim. Telefonumuz var. Dawson's Creek olsun istiyorum hayatım. Hiç öyle. Bizimkiler gibi yaşadım 40 sene.
Ya şeyi merak ediyorum. Mesela ambulans çağırdın ya geldi. Sonra senden para istiyor mu?
Hayır canım. Ne parası? Ambulans.
Hayır hayır öyle bir şey vardı şu an tam hatırlayamadım.
Bilmem hani a-
Ambulans metre diye bir şey var. Açıyorlar hemen. Bir de böyle hızlı gittikçe tık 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 atıyor.
Tabii tabii. Köprü parası iki katı alıyor.
Tabii çünkü Ay diyelim ki hasta.
Mesut Bey mesela sen hastasın. Aa o her şeyine bir şey takmışlar. Diyor ki Mesut Bey 2'den gidelim mi?
Var ama para isteme.
İkiden gitmeyin oradan yol uzar <laughs> e, şeyden gidin diye.
Ambulansta para isteme ne demek ya?
Var var öyle bir şey de şu an hatırlayamadım. Toparlayacağım bulacağım onu.
Bunu belki bilen biri vardır.
Ne? Evet evet.
Arar bir, bir sonraki anonsu. Arkadaşlar yarım saattir anonstayız.
Bir şey olmadan gidince mi öyle bir şey galiba?
Aşağı. Bir şey olmadan mı?
Hani geliyor mesela bize olmuştu öyle bir şey. Hani o tamam hani tansiyon ölçtüler falan filan giderken bir para aldılar mesela.
Tamam.
E ne yapayım bir yerimi mi kırayım? Ben
Hemen dişimi kırdım.
Çok saçma değil mi?
orada kendimi yumrukladım.
Mesela şöyle görseniz bile ambulansta kafamı duvara vuruyorum bilerek.
Neden para istemişler çünkü yani.
Tüm bileklerini kesiyor saçma.
Tabii kafamı patlatmaya çalışıyorum.
Para almasınlar diye intihara teşebbüs ediyor.
Ne saçma abi. Öyle değildir Elif'ciğim.
Var bir para alma var bulacağım onu şimdi internette.
Allah Allah. Arada bakalım. Az sonra geleceğiz. Virgin'de yine yaktık ortalığı. Rabarba'dayız. Firuze Özdemir, Elif Gizem Aykul, Mesut Süre ve Arven kadrosuyla yayındayız.
Yes.
Az, az sonra buralardayız. Arven'in haberi yok. Daha 20 yaşına kadar gelecek buraya.
Ya adı da ne güzelmiş adını bilmiyordum.
Bilmiyor muydun?
Evet Alper.
E, şimdi düşünüyoruz acaba iki isim mi koysak? Ama bakalım.
Arven Pınar falan.
Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi elime Dolaşıyor şehri yedi makina.
Evet telif yemeyelim. Yayın bitti. Çantamı alayım. Çok güzel bir yayın oldu.
En yoğun bira o.
Ha öyle mi?
Bal değil.
Ha ben de en pahalısı.
Hayır. Amsterdam müthiş şeyi yüksek bir bira. Yine bir rekorda bastın ya.
Alkol oranı.
Bizim de muhabbete bak. En güzel Amsterdam biliyor musun?
Abi helal biraz.
Bir kıza kırmızı tuborg içireceksin önce.
Bex ya.
Bence de Bex candır.
Kırmızı tuborg istemiyorum diyen kızla olmaz.
Be.
O seni masrafa sokar biliyor musun? Halbuki iki kırmızı tuborgla hemen öpüşürsün siz de. Hayvan ya tam.
Bir de şatkan vardır böyle küçük kırmızı tuborgu bir kere de içme.
Aa evet. Efes, Efes'in mi ne vardı bilmem.
Efes'in de küçük.
Ben de- demiştim ya bir gün alacağım.
Böyle küçük bira.
Virüsüm benim geçmişim belli ki hareketliymiş ha. Demeyeyim demeyeyim dedi.
Duymasın <laughs> diye.
Arven duydun mu ananı?
Kızı şöyle öpeceğim, böyle öpeceğim. <laughs> Ay, anlat anlat.
Yok ya. Öyle bir şey yok.
Radyoya veda ediyoruz. Ben zaten rahatım.
Şuradan.
Ben hep seni çekiyorum bak rahat. Ben belli ki rahatım.
Buraları hep koy. Benim gerçek yüzümü göster.
Kocana söyle.
Niye dayısı mıyım amcası mıyım diyordun?
Hani daha çok seviyordun?
Akraba da bilmiyor. Neyim lan? Halasıyım galiba benim ben.
Ya.
Abi ne haber? Ne haber?
İyidir valla sen ne yapıyorsun?
Ne kadar esmerleşmişsiniz ya tatile mi gittin sen de?
Ya.
Şöyle bir mekana geldik. Sanayi 1A. Hemen bizim radyonun dibine açılmış. Şu an Sanayi Mahallesi'nin herhalde burası birinci sokağı falan. Çok güzel bir biracı. Ben içemiyorum ne yazık ki. Ben izliyorum. Ama burada yerli biralar var ve hepsi açık. Aa içeride coşuldu.
Nefis ya. Gülüş. Çekmedin. Bloğuna çekmedin.
Üçe getirdim üçe. Ama attı.
Seni
Öyle olmaz ama. Kız ilk kez bir şey başardım.
Ne diyorsun ya?
Müthiş oyun.
Şey ıslak mı orası?
Aa öyle kayıyor. Kaygan.
Islak diyor evet. Oha oha oha.
Wow.
Demek ki kolay ya. Bir ben yapamadım.
Sen yapamadın mı?
Müthiş oyunmuş ya.
Elif birde bir yaptı ama. Üç yapamadım.
Bir, evet.
Çok güzel biralar var.
Allah'ım inşallah hayatıma da sirayet eder ya.
Dedim bak sakın bir daha deneme. Sakın bir daha
Evet, gece bitmedi saat. <laughs> Bitiremedik gece o yüzden devam ediyor. Şimdi ben kullanıyorum. Özgün tutsana.
Elif'ciğim sürekli el sallamazsan çocuk gibi.
ya Elif o kadar tatlı ki kameraya hep bir şey yapıyor. Tam aradığım vlog arkadaşım.
Her yerde görünmeye çalışıyorsun böyle yapma ya. Ben kapkaranlık şu an. Hello. Nasıl da vlog, nasıl YouTube. Herkese afiyet olsun. Bu ne kefir.
Tabii tabii. Nedir lohusa şerbeti? Aa,
Loğusa demişken maksat uğraştı galiba.
evet. Hayır evet hakikaten.
Ay, size loğusa
Oo.
Biz ama lohusa şerbeti konuşmuştuk ya yayında ta ne zaman.
şerbetiyle kokteyl yapacağız. Loğusa şerbetiyle.
O bir dakika çok iyi olmaz mı?
Bak loğusa şerbeti cin.
Loğusa şerbetinin içine Baileys falan katılmaz mı ya?
Cin katılır. Baileys çok tatlı.
Ay Firuze çok güzel olur.
Oğlum günah değil mi lan?
Yo.
Niye günah olsun?
<laughs> Benim bakış açım.
Çocuğa gül.
Oğlum çarpılmayak la.
Aa kırmızı ışık vurdu bak. Aa.
Hmm.
Gerçekten şu an genel ev gibi arabanın içi.
Aa, müzik açayım çılgın. <laughs> Helikopteri açayım.
Hadi buradan da Ankara pavyonlarına.
Haydi.
Özgün var mıyız? Sarı tutkuyu masamıza çağıralım.
Varım. İzmirli bilmem ne.
Şeyli şanzer var ya bir de.
Neydi? Ünlü var ya bir tane tatlış kız.
Aa en ünlüsü sarı tutku.
Sarışın olan kız mı?
İzmirli bir şey.
Armağan Çağlayan'a çıkan kimdi ya?
Çatlak şanzer değil mi?
Olabilir. Onu öldürdüm, bunu bilmem ne yaptım. Şeydi.
Aynen o çatlak şanzer.
Hapishanede anlatan çatlak çatlak.
İyi geceler, iyi akşamlar.
Haydi iyi geceler.
İyi geceler.
Çek çek arkaya çek. Hadi bay bay.
Hadi öptük.
Böylece bir radyo gününün de sonuna geldik. Bu video burada bitiyor. Kanalıma abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öpücükler.